Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son süreçlerde Bitcoin'de destek seviyelerinin test edildiğini görmekteyiz. Özellikle sizlere yüz yirmi K dolar civarından beri bu seviyeleri beklediğimizden bahsetmiştik ve o süreçlerde güzel short pozisyonları özel Telegram grubumuzdan aldık. Baktığımızda henüz iki gün önce de güzel bir şekilde long pozisyonları yine Telegram grubumuzdan aldık. Şu an itibariyle incelediğimizde eğer ki yüz on iki K dolar civarındaki destek noktası kaybedilirse muhtemelen alt seviyede yüz on K dolar civarındaki destek seviyesi test edilebilir. Hali hazırda o seviyede büyük bir likidite birikmiş durumda ve market maker o likiditeyi almak isteyebilir. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde o seviyelere odaklanmak ve bu ihtimali akıldan çıkarmamak mantıklı olabilir. Diğer yandan direnç noktalarına da baktığımız takdirde yüz on beş K dolar civarı ilk direnç noktamız, yüz on dokuz K dolar civarı ise ikinci direnç noktamız olarak karşımıza çıkmakta. İlerleyen süreçlerde bu seviyelere de odaklanmak fayda sağlayabilir. Fakat ayrıca özellikle yüz on K dolar civarına bir gevşeme olursa o seviyelerden yeniden altcoin satın almak çok mantıklı olabilir. Açıkçası bu Ağustos süreci boyunca yaşanacak olan gevşemelerde genel olarak altcoin toplamayı tercih edeceğim. Çünkü özellikle bu yıl boyunca A B D tarafından birkaç defa faiz indirim beklentileri mevcut. Bundan dolayı ilerleyen süreçlerde yaşanacak olan gevşemelerde altcoin'lere odaklanmak fayda sağlayabilir. Şu an itibariyle hali hazırda geçtiğimiz videolarda altcoin'lerde güzel fırsatlar olacak diye bahsetmiştim. Onun hemen sonrasında Solana'da yüz elli yedi dolar civarından alım yapmıştım. An itibariyle yüz yetmiş dolar civarına yaklaşan Solana gayet güzel kar verdi. Baktığımızda bizim sistemimiz budur arkadaşlar. Bu tür büyük düşüşlerde hızlı bir şekilde altcoin almak ve yüzde on, yüzde yirmi yükselişlerde bir kısmını elden çıkarıp geriye kalanı da maliyete stoplu bir şekilde devam ettirmek bizim yöntemimizdir. Bu şekilde bazı zamanlar iki x, üç x gittikleri bile oluyordur. Bu şekilde kısa vadede gayet güzel kazançlar elde etmekteyiz. Sizler de bu yöntemi öğrenmek isterseniz ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Girişler için aşağıda bıraktığım çalışanımızın Telegram adresine mesaj atabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.